Muhterem Diyanet İşleri Başkanım, Emekli Diyanet İşleri Başkanım, yurt dışından sempozyumumuza katılan çok kıymetli bakanlarım, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanım, değerli başkan yardımcılarım, başkanlığımızın üst düzey yöneticileri, değerli katılımcılar, şu anda sempozyumumuzu fiziksel olarak salonda takip eden, ayrıca ekranları başında bizleri izleyen değerli konuklar, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Uluslararası Kudüs ve Mescid-i Aksa sempozyumumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah Celle Celaluhu bütün eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Kudüs, ilahi tebliğe muhatap olmuş İslam'ın önemli dini merkezlerinden biridir. Birçok peygamberin tevhid mücadelesinde şahitlik yapmıştır. Sadece Müslümanların ilk kıblesi olması yönüyle değil, ayet ve hadislerin işaretiyle Müslümanlarca da kutsal kabul edilmiş ve kendisine hicret edilecek üç kutsal şehirden birisi konumuna yükselmiştir. Kıble Mescidi Kubbetü's Sahra başta olmak üzere içinde İslam medeniyetine ait birçok kutsal mekanları ve yapıyı da bağrında barındıran Kudüs, aynı zamanda İslam tarihinin de canlı şahidi ve yaşayan vesikası niteliğindedir. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Mescid-i Aksa'nın Allah katında mümtaz bir yere sahip olduğunu ve çevresini de mübarek kıldığını dile getirmiştir. Bu çerçevede İslam'ın üç hareminden birisi olan Kudüs, içerisinde barındırmış olduğu Mescid-i Aksa başta olmak üzere diğer dini, kültürel ve tarihi mirasımızın hakkında farkındalık oluşturmak ve bu konuda halkımızı aydınlatmak için Uluslararası Mescid-i Aksa ve Kudüs Sempozyumunu düzenlenme kararı almışız.
Sempozyum ile dünya dini ve kültürel mirasının kadim kentlerinden olan Kudüs bünyesinde bulunan Mescid-i Aksa ile İslam tarihinin yegane hatıraları ve bu tarihi süreç içerisinde etrafında gelişen dini, tarihi ve kültürel müktesebatın ortaya çıkarmak için yapılan ilmi çalışmalar çerçevesinde halkımızın Kudüs ve Mescid-i Aksa konusunda ilgisinin artırılması ve kadim İslam medeniyetimize dair tarihi birikimin doğru bilgiler içinde tespit edilmesini amaçlamaktayız. Üç dilde, Türkçenin yanında Arapça, İngilizce olmak üzere seyahatnamelerde Kudüs ve Mescid-i Aksa, İslam döneminde Kudüs, Kudüs'te İslam mirası, ilim, sanat ve edebiyatta Kudüs gibi 9 oturumda gerçekleştireceğimiz Mescid-i Aksa Kudüs toplantımız 2 gün devam edecektir. Bizlere her türlü desteğini esirgemeyen, rehberlik eden muhterem başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza ve değerli başkan yardımcımız Doçent Doktor Selim Argun hocamıza ve genel müdürlüğümüz bünyesinde sempozyumun icrasına katkı bulunan daire başkanlarıma ve personelimize teşekkür ederim. Bu sempozyumun neticeleri itibarıyla hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder, tebliğleriyle katkı sunacak olan bütün hocalarımıza şimdiden şükranlarımı arz ederim.